bir ikinci Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa on iki. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi bir. Aşağıdaki kavramları açıklayınız. Cevap: Melezleme, farklı özellikte iki canlının bir araya getirilmesiyle istenilen özellikte bireylerin elde edilmesine melezleme denir. Yapay döllenme, döllenmenin doğal yollarla değil, dışarıdan müdahalelerle ve tıbbi ortamlarda gerçekleştirilmesi ve oluşan zigotun taşıyıcı anneye aktarılması durumudur. iki. Kavram haritasında yapay döllenme ve melezleme ile ilgili hangi bilgilere ulaşabiliriz? Cevap: Modern ıslah çalışmaları bir biyoteknolojik uygulama olup daha verimli ve daha kaliteli ürün elde etmeyi amaçlar. Toplam beş çeşit modern ıslah yöntemi vardır. Bunlar klonlama, gen aktarımı, poliploidi, melezleme ve suni döllenme, yapay döllenmedir. Üçüncü aşağıda birbiriyle bağlantılı doğru, yanlış tipinde ifadeler içeren tanılayıcı dallanmış ağaç tekniğinde bir soru verilmiştir. A ifadesinden başlayarak her doğru ya da yanlış cevabı, nıza göre çıkışlardan sadece birini işaretleyiniz. Cevap: A, yanlış, C, doğru, E, yanlış, altı, çıkış. bir ikinci Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa on iki ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.